iki bin iki seçimi Türkiye'nin siyasal tarihinde büyük bir kırılmadır. Orada seçmen siyasi arenadaki partileri ve aktörleri tam anlamıyla sandığa gömmüştü. İktidarda yeni bir lider ve oluşuma teslim etmişti. Kimlerdi sahnedekiler? Ecevit, Çiller, Baykal, Yılmaz ve diğerleri. Depremin ana nedeni ekonomik krizdi. Seçmen yorgun başbakandan ve koalisyondan bıkkındı. Denenmemiş parti ve güçlü lider arayışındaydı. Meclisin yüzde altmış altısını yepyeni bir kadroya verdi. yirmi yıl sonra bugün aynı seçmen yine bir ekonomik krizde, o krizin sorumlusu asabi başkandan sıkıldı. Şimdi de onu değiştirmeye hazırlanıyor. yirmi yıldır hem siyasi arenadan hem şahsi hafızalardan silinen Tansu Çiller'in tam bu aşamada ortaya çıkıp merkez sağın liderliğine talip olması eskiye rağbet tartışması açtı. Bu hamlenin ne kadarı Çiller'in yarım kalmış iktidar tutkusundan, ne kadarı Erdoğan'ın altılı masayı torpilleme hırsından kaynaklanıyor bilmiyorum. Bildiğim şu ki rahmete kavuşan Bülent Ecevit ve Mesut Yılmaz'la evine çekilen Deniz Baykal'ın siyasi şansı ne kadarsa Tansu Çiller'inki de o kadardır. Siyasi meftalar A K P'yi kurtarmak şöyle dursun, çöküşünü hızlandırır. Seçmen gelecek seçimde yirmi yıl önceki depremin benzerini Erdoğan'a yaşatacak ve yettin artık, yenileri gelsin diyecektir. Bu kez yeniler listesinde yirmi yıl önce adları öne çıkmayan isimler var. Kılıçdaroğlu, Demirtaş, İmamoğlu, Kaftancıoğlu, Yavaş. Meral Akşener ciddi bir makyaj değişikliğiyle eski sıfatından sıyrılıp kendine merkez sağda yer açtı. Ama Davutoğlu ve Babacan hala eskilerden sayıldıkları için partilerini büyütemiyorlar. Partiler arasındaki ideolojik farklılıklar belirsizleştiği için mesele eski mi yeni mi tartışmasına indirgendi. Hemen hiçbiri sürekli hata veren sisteme temelden bir itiraz dillendirip radikal bir değişim vaat etmediği için de yeni olmak kendi başına bir avantaj haline geldi. Gerçek değişim için parti liderlerinin değil, hakim zihniyetin ve siyasal sistemin baştan aşağı yenilenmesi gerek. Bunu anlayana dek nesilden nesile bir de bunu deneyelim düzeni sürer gider böyle.